Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte
hoş geldiniz. Bugün tek pas oynayacağız.
Arkadaşlar, ben bugün kameraman oldum arkadaşlar. Bir videoda oynamak istedim çünkü ayağım gerçekten çok ağrıyor ve kameramanın. Bugün arkadaşlar bunlar tek pas yapacak. Arkadaşlar, bir tane videomuz vardı. Ortada oynamıştık. 10 beğeni gelirse arkadaşlar o maç yapacaktık. 10 beğeniyi atın da atalım arkadaşlar. Bu video kaç beğeni geliyor Hasan?
10 bin like gelsin.
15 ay 15 like geliyor arkadaşlar. 15 like arkadaşlar. Benim olduğum şeyde arkadaşlar tek pas oynayacağız arkadaşlar. Bu video 15 beğeni atın arkadaşlar. Ve Berat'ın da hesabına abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Like atıp abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar, izleyin, abone olun çünkü kanal mükemmel.
Aşağıda bırakıyorum arkadaşlar ve tek pasa geçelim. Evet arkadaşlar, tek pas başladı. Kaybeden arkadaşlar, kaybedene şaplak atıyor. Arkadaşlar, kaybedene şaplak atacağız. Muhammed. Muhammed. Serhat bir kere dokundu. Hasan gitmeye başladı Hasan. Hasan hızlı attı illa ortada olmamak için. Bakalım kim kaybedecek. Arkadaşlar, kazanan kime şaplak... Arkadaşlar değmedi. Arkadaşlar
İki kere değdi.
Serhat çık. Arkadaşlar, kazanan kişi kime şaplak atacağımızı seç.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar, Serhat çık, ben hakemim. Serhat çık. Serhat çık. Serhat çıktı arkadaşlar. Serhat, bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Vursana oğlum, vuracağım.
Ha, vurmayacağım. Arkadaşlar, kazanan kimin vuracağını söyleyecek arkadaşlar. Diyelim Burak kazandı, kimin vuracağını söyleyecek. Ya da Muhammed kazandı, kimin vuracağını söyleyecek. Hasan. Hasan hızlı vurdu. Hayır. Arkadaşlar, Hasan da elendi. Görüşürüz. Çıkartmasaydın, çıkartmasaydın.
Oğlum, bana öyle bir şey dedim.
Evet.
Hasan çık.
Hasan çıktı.
Arkadaşlar, Hasan'a dokundukları söyleme.
Evet, Burak. Burak'ta top Burak'ta. Burak. Bak bak Burak'a bak nasıl öyle hemen geri geçti, vurdu. Burak attı.
Elleme elleme.
Ya Serhat, elleme. Muhammed. Muhammed dokunmadı. Top burada. Muhammed. Muhammed attı Berat'a. Berat dokunamadı. Berat. Berat. Berat yürüyor.
Berat bana at.
Ve Muhammed. Top Muhammed'de. Muhammed Burak'a atamadı. Berat attı Muhammed'e. Muhammed Burak'a attı. Bakalım Burak. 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 Burak Berat'a verdi. Berat Muhammed'e verdi. Muhammed Berat'a verdi. Berat koştu. Muhammed.
Berat, Muhammed, Muhammed çık, Muhammed çık, Muhammed çık, Muhammed de elendi.
Yemin ediyorum ki bir kere değdim.
Muhammed elendi.
Arkadaşlar bak bacağıma çarpmadı, böyle döndürdüm.
Arkadaşlar yemedim.
Bak
En son attığım short videosunu atın arkadaşlar. Short videosuna yazın.
Ya, elemedim, devam.
Elendin, elendin. Çek, çek.
Hadi Her videoda benim
Arkadaşlar VAR'a çıkıyor. VAR'a bakıyoruz, tamam. Tamam, VAR'a bakıyoruz. Arkadaşlar şimdi VAR'a bakıyoruz. Arkadaşlar Muhammed yalan söylemiş arkadaşlar. Muhammed iki kere dokunmuş, video kaydından baktık. VAR'alara baktık arkadaşlar. Ve Burak ve Berat finale kaldı.
Arkadaşlar şöyle yapmış. Atmış, ondan sonra böyle yapmış.
Şimdi arkadaşlar Burak'la Berat finale kaldı. Kazanan arkadaşlar kime vurulacağını söyleyecek. Evet. Burak'la Berat'a verir misiniz? Hasan, Berat'a verir misin? Arkadaş Berat. Evet arkadaşlar başla. Arkadaşlar başladı şimdi. Burak. Burak. Burak da şimdi top. Evet. Burak. Burak'la Berat finale kaldı. Berat. Berat bir kere dokundu. Top Burak alacak mı? Burak. Burak aldı. Burak'ın bacağı ağrıdı. Burak. Durun arkadaşlar.
Videoyu kapat.
Arkadaşlar Burak'ın ayağına kramp girdi ve yine devam ediyor. Ve şimdi Berat. Berat
Bir kere. Bir kere.
Ve Berat dokundu şimdi Burak'ta. Burak. Burak Berat'a atacak mı? Burak. Burak. Burak Berat'a attı. Berat geri Burak'a attı. Burak. Burak. Burak uzun yere attı ve Berat. Berat ulaştı topa. Berat. Berat attı bir tane. Burak. Burak iki kere dokundu. Ve Berat ve kazanan Berat oluyor. Berat, sen kime vurulmasını istiyorsun?
Muhammed beni çok gıcık etti.
Gel gel ben ama bunun rövanşı da var Berat. Bir el daha oynayacağız.
Hayır, bir el daha oynamayacağız.
Kimi istiyorsun? Kimi istiyorsun? Hasan'a vurmak istemiyorum açıkçası.
Tamam.
Çünkü melek ama şeytan. Serhat'a da vurmak istemiyorum.
Gel gel gel.
Çünkü akılsızım ama akıllıyım. Serhat'a vurmak istiyorum aslında. Güney'in evde benim
Berat, Sergio Ramos var ne diyordu biliyor musun? Kır onun bacağını.
Öldür onu.
Bekle bekle. Arkadaşlar biz akşam parka gideceğiz. Parkta aynısını ben sana söyleyeceğim.
Arkadaşlar parkta video atacağız.
Parkta video atmamızı istiyorsanız 15 like.
Zaten atacağız ki.
Gel kulağına
Bir şey diyor arkadaşlar, dinleyin siz de. Berat söyle.
Hasan gider misin?
Oğlum sen söyle, oğlum sen söyle.
Şeyim ya.
Ya sen söyleme kulağıma, söyle.
Muhammed diyormuş gibi yapacağım. Ya ama görüyor.
Muhammed gider misin?
Ya gel. Gel.
Hasan
Herkes gitsin gel.
Muhammed diyeceğim ama Burak'a vuracak, tamam mı?
Bir dakika, bir dakika. Şey, kaydı durdurdum yanlışlıkla. Bir daha söyle.
Şimdi ben diyeceğim ki Muhammed'e vurun diyeceğim. Sonradan diyeceğim ki Muhammed'e vurun diyeceğim. Sonra diyecek ki Muhammed'e vurmayın diyeceğim. Neden? Çünkü Hasan bir kere vuracağı için Muhammed de bir kere dayak yem. Ben Hasan'a vurmak istiyorum.
Ve Hasan.
Burak'a vurduracaktım, Hasan'a vurduracağım.
Şimdi ilk Serhat vur. Serhat vur. Serhat vurmak zorundasın. Vur sen vur.
Hasan.
Serhat vur. Serhat vurur musun? Serhat vurdu. Berat sen de vur. Gel Kado sen de vur. Burak sen de vur. Muhammed sen de vur. Aga be. Ben de şimdi ben vurmadım lan. Ben vurmadım.
Islak yapıyorum.
Kameramanla.
Sen oynuyor musun lan?
Kardeşim olduğu için.
Sen
Kardeşim olduğu için acıdım.
Arkadaşlar kameralar oynuyor, kameralar.
Bak diğer türlü de biz Eymen'e kameraları Muhammed de vurmuştu, Aras da vurmuştu. Ben de yavaş vurdum arkadaşlar. Ve arkadaşlar bugün arkadaşlar Gölet'e gidiyoruz. Diğer 2 gün sonranın videosu arkadaşlar. Ve yarın diğer videoda görüşürüz. Bay bay. 5 ay 15 beğeni atmayı unutmayın bebeğim. Hadi görüşürüz. Bay bay.
15 beğeni. 15.
Aga krampon dansıyla kapat. Krampon dansıyla. Krampon.
Arkadaşlar kamera arkasında Serhat'ın bir beşik oldu, bak şöyle göster. Göster. Çok şöyle bir oldu.
Ayakta krampon dansıyla videoyu bitiriyoruz. Kamerayı bana versene. Kamerayı bana ver.
Kışkırtma amına
Kışkırtma. Arkadaşlar biz bunu bir öncesinde konuşmuştuk.
Yapma. Yapma.